Da gördün, evet. Var mı bir şey? Tamam, yavaşça tamam. Freni bırakarak. Geçiş yaparken hızını arttırman gerekir. Şimdi sinyalini niye kapattın? Döneceğiz sola, onun için geçtik. Şimdi geldim, bu kez de ışıklı kavşaktan döneceksin. Devam et. Şimdi ellere bir daha odaklanalım. Geldin, kavşağın büyüklüğünün, küçüklüğünün ne kadar olduğunu çok bilmediğin yerlerde e, zaten ilk çeyrekle giriyoruz. Şimdi önce yavaşla, biraz fren yap. Tamam. Güzel, geldin. Burada göbeğin başında yavaşladın. Devam et. Şimdi bak elime. Sol elimi saat on bir yönünden aldım. Bir çeyreği verdim. Tuttum. İkinci çeyrek ve fren. Eline bak şimdi ve fren. Bak eline. Hemen hemen yarım tur oldu. Şimdi bekliyoruz.
Işık yandı.
Yandı. Freni bırak. Şimdi bak, bıraktığında yan aynanı gör. Yanında biri var mı? Yok. Şimdi direksiyonu bana doğru biraz aç ki şimdi dur. Bak aracın önü tam karşıyı gördü, dur. Gördün mü?
Hı.
Şimdi ne yaptık? Biz dardan genişe ortaya aldık. Sinyali kapat. Önüne odaklan şimdi. Işık yandığı anda freni bırakırken gazı da veriyorsun ya, o anda e, direksiyonu da bırakman lazım.
Hı hı.
Çünkü lastiğin hala sola bakıyor. Şimdi freni bırak ve sadece gaza bas. Bırak direksiyonu. Hafif bas. Hafif. Evet, sağ aynaya baktık mı? Gazı bırak. Yine sağ ayna kontrollü. Ne olursa olsun. Kavşak dönerken, kavşak çıkarken lütfen sağ ayna kontrolünü unutmayalım.
Sağ ayna.
Anladık mı? Evet. Biz dönerken döneceğimiz yerin, yani gideceğimiz yönün karşısını alıyoruz. Yani bu U dönsen de aynı, L dönsen de aynı. Eğer ben buradan dönüp karşıya gideceksem ver sol sinyalini, yani biz buna L dönüş diyoruz. Git şimdi. Şimdi mesela L döneceksin. Yani bu şu demek, kavşaktan dönüp direkt karşıya gideceksin. Doğru mu? U değil bak. Onun için yapacağın ilk şey, önce gaz ayağından kaldır. Kavşak içinde araç olup olmadığını kontrolünü yaptık zaten, yok. Şimdi geldik, yavaş gidiyoruz. Bir noktadan sonra ayağım frende. Bir çeyrek. Ama işte bak, kollarını çok sıktın. Duralım. Ve yan aynaya bakacaktık. Evet. Kolda bir stresin var. Onu bir bırakırsan olayı çözeceğiz. Bırak freni şimdi. Karşıya gidiyoruz. Ve direksiyonu bırak avuçlarına. İşte bu. Bana doğru gel ve düzelt. Direksiyonu çevirirken bu kadar sert, sıkı olma. Yumuşak, naif bir hareketle. Hop, bir, birbirine destekli. Yani burada tek el çeviriyor gibi görünüyor mesela. Tek el. Aslında bu da destek veriyor. Birbirine destekli çeviriyoruz. Bir, tık, iki. Anlatabildim mi? Şimdi geldin, U dönüşü yapacaksın.
Ver sola sinyalini, arkanı kontrolle. Gazdan ayağını kaldır. Şimdi frenle. U dönüş yapacağın zaman bak burada U dönüş yapacağız. Burada direksiyon hepsini çevireceksin. Ne zaman? Bırak freni. Ne zaman? Freni bırak. Ne zaman çevireceksin? Aynen orta refüjün bitimini iyice geçecek. Ayna çıktı. Bu elinle başla. Hepsini çevir. Çevir, çevir, çevir ve dur. Dur. Neden? Çünkü gelen var.
Karşıdan gelebilir.
Şimdi bu elini buraya al. Karşılıklı. Şimdi freni bırak. Bıraktın mı? Önüne bak. Araban daha karşıyı görmeden bırak direksiyonu. Tut. Bırak. Gördün mü? Yöne göre. Burada fazla gaza basmayacaksın. Çünkü niye? Tam dönüşte karşıda bir araba var. Park etmiş arabadan dolayı orası daraldığı için gaz fazla vermeyeceksin. Direksiyon elinde naif naif toplayacaksın. Şimdi tekrar ver sola sinyalini. Evet. Geçelim sola. Gaz da ver. İki elinle değil. İki elinle değil. Daha naif kullanmaya çalış. Omuzlar aşağıda, kafa geride. Düşük bir dirsek. Şimdi geldim. Kavşak içinde araba var mı diyor. Yok. Eğer kavşağın içinde araç varsa ki şu an var. Yol onun. Bitti. Bekliyorum. Biraz daha burnunu çıkarabilirsin ama. Yolu hem net görürsün hem yakınlığını doğru ayarlarsın. Kavşağı bir an önce alırsın. Şimdi geç karşıya. Şimdi bak karşıya geçerken elini yukarı kaldır biraz. Gaz ver. Bak bununla değil.
Hı hı.
Sol elinle. Çek şimdi bir. Önüne bak. Bak aynaya bakma. Bir daha çevir. İki. Bitti. Şimdi U dönüyoruz. Bir daha dönsün, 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 döner. Sen gaz ver. Zaten çevirdik biz. Şimdi var gelen.
Hı.
Şimdi ayağımız frende ayna kontrolündeyim. Gördüğün gibi kavşak dönerken devam et, karşıya git. Ve direksiyonu avuçlarında bırak. Ufak git. Anladın mı? Şimdi kavşak dönerken en önemli şey ne biliyor musun? El, ayak, göz aynı anda her yere odaklanacağız.
Hepsini kontrol edecek.
Yani dönerken bir yandan da dikkat ettiysen sağ aynaya da bakmak zorundayım. Ha bunu önceden hissedebilirsin. Arkamda biri geliyor mu, dönüyor mu diye rahat alman lazım. Çünkü o ortaya alıyorsun. Sol sinyalini ver. Geçelim sola. Evet, devam. Hı hı. Şimdi tekrar o dönüşü bak tekrar anlatıyorum. Bir kere bir, önce çok yavaş olacaksın. Bu şu demek, yirmi kilometrenin hemen hemen altında bir hız. Gelen var, o gitsin. Sen bu arada aynen çıktı. Hepsini çevir. Çevir, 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 çevir. Tamam. Şimdi ellerini karşılıklı koy ve bekle. Karşıdan gelenler geçsin. O da geçsin. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Freni bırakıyoruz. Bırakınca giden bir aracımız var. Ayağımız gazın üzerinde. Evet. Direksiyonu bırak. Erken bırakıp evet işte on numara.
Anladın mı? Yani ne yaptığını bilmen lazım.
Aynen.
Oraya odaklanacaksın. Ben bu arabanın yönünü nereye vereceğime odaklanacaksın.
Hı hı. Tamam.
Sen bu arabanın yönünü nereye vereceksin? Bu yön nereye kaymalı, nereye gitmemeli ya da. Şimdi sola tekrar bekle. Evet, sinyalini ver ve halihazırda yavaşça kay. Tamam, gaza devam. Güzel. Biraz gaz verelim. Dönüşlerde ellerinin e, kollarını değil bak bilek hareketlerini kullanırsan direksiyonun ne kadar hassas olduğunu, çevirdikçe çevirmemen gerektiğini de, evet geçtim karşıya.
Hı hı.
Şimdi bak bir çeyrekle girdim. Bir. Bir daha çevirdim. Şimdi yukarıya. Yukarıya. Evet, yeterli gördü. Ayna kontrol bıraktı. Olayı anladın mı? Niye ayna kontrolü yaptım? Çünkü ben dardan genişe veriyorum.
Yan taraftan aynen.
Yani kavşak içerisinde şerit değiştiriyorum. Onun için aynaya bakmak zorundayım. Eğer gelen varsa o zaman da darı, yani solu alıp bir müddet gittikten sonra sinyalimi verip tekrar sağ şeride geçiyorum.
Tamam.
Daha nasıl anlatayım?
Bu daha şeyi yok.